Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Walgreens'e geldik. Burası farmasi ama her şey var içeride. Gelmişken dedim burayı göstereyim. Sigara alacağım buradan. Biraz da içeriği göstereyim size.
Oh, do we need to wear mask or?
No, maybe, I don't know. You can take this, put your... <laughs> Bakın burada makyaj malzemelerinden
I'm gonna go look at the kale.
ilaçlara kadar her şey var. Şöyle gezdireyim biraz içeri.
I'm gonna go look at kale.
Neler var neler yok. Vitaminler, şampuanlar, hair care, burada neler var? Baby care. Şöyle. Burada kartpostallar var. Hala yurt dışında kartpostal hala devam ediyor. Burada bizim Judy.
We have a free.
Antenler. Ha?
We have a free antenna.
Yeah. Bizim bedava antenimiz var. What's that?
Hmm? Select something, I don't know.
It's good for iced tea, iced coffee.
Cup.
Bakın. Çikolatalar var. <coughs> Okay. Çikolatalar. Okay. I like dark chocolate. Ben bunları seviyorum. Acı çikolataları. Bir tane almak lazım aslında. Burada da böyle Mentoslar var. Türkiye'de de vardı bunlardan. 1 dolar 30. İki tanesi 2 dolar. Burası biraz kazık olur normalden. Walgreens.
Burada fotoğraf bölümü var. Şurada piller. 10 tanesi ne onu be? 16 tanesi 18 dolar. Bakın resim çekecek burada. Pasaport resmi. Şimdi onu seyredeceğiz. Pasaport resmi nasıl çekiliyor? Burada çektiriyorlar. Margarita.
I'm so sorry. Okay. I'm trying to make this quick for you.
Bakın burada böyle pasaport resmi çekiyorlar. Görüyor musunuz? Burada kırtasiye ürünleri. Burada kolalar, molalar. Şeye bakacaktım. Öyle asmışlar. Böyle bir şey almak istiyorum da. Bakın şarap marap da var. Şeyde, eczanede şarap. <laughs> Bakın şeyde 4 dolar bu. H-E-B'de Yellowtail Avustralya şarabı. Harika bir şarap. Ben hep bundan içiyorum. O şeyde burada 7 dolar. H-E-B'de 4 dolar.
Yes.
Were there any enlargements, like posts or anything like that?
I paint some pictures last night.
Okay, I should be able to.
Okay, thank you.
What is your help with?
Like, I can't get a free pass today. What the heck?
Burada diş fırçaları. Dental Guard. Bu dişleri beyazlatmak için galiba. Bakın çocuklar geçerken excuse me diyorlar. Çocuklara daha böyle küçükken öğretiyorlar kibarlığı. Ibuprofen ağrı kesici arkadaşlar, bayağı iyi. Ben bunun binliğini içiyordum bak, 100 miligramlık olan. 1000 miligramlığını vermişlerdi bana. Verdilermişti. <laughs> Vermişlerdi bana 1000 miligramlığı ağrı kesici. Melatonin, bu da uyku ilacı. Ama lan hapşırık geliyor. Maskemizi takalım. <coughs> Voltaren. Bundan da vermişlerdi bana. Bengay. Bunlar hep ağrı kesici, ateş düşürücü. Ibuprofen. Eczane demeye bin şahit ister, görüyorsunuz. Burası vitamin bölümü. Magnezyum 15 dolar. D vitamini. Burası burada acayip pahalı ya. Walmart'ta daha ucuz. Sam's Club, Walmart.
So expensive here.
Hmm?
So expensive.
Right?
Vitamin, look, they don't have $3, $4, $5.
But they don't have like
All one, 12, 14, 15, 16.
but they have things that Walmart doesn't have.
What thing?
Like anything, you know? Every man look multi.
What thing? Anything.
Every man's one daily. You need to have like, huh?
This is woman. This is for woman.
Yeah, I'm just looking at men.
For me?
Yes, like any kind of vitamin.
Aha, goodbye stress.
Huh?
Goodbye stress.
Yeah, that'll be me, gummy. You can take pill, you don't need that gummy.
Stress'e bye bye. Bana lazım.
Hmm?
I need that. <laughs> Bye bye stress.
See, all kind.
Melatonin.
My sister used to take Flintstone. <laughs> Hair.
Oy. Şimdi sigara alacağım buradan. Bakalım orada sigara fiyatlarını görebilecek misiniz? GoPro'da çekiyorum ama. Dışarısı acayip sıcak arkadaşlar. Biraz Grubhub yapacağız ama biliyorsunuz klima çalışmıyor. Yanıyoruz. Bakın biralar da var burada. Yani eczanede bira, şarap her şey var. <laughs> Bak biraz daha pahalı burada. 12 tanesi 15 dolar.
These are expensive
Yeah.
because they're convenience.
Bak ben bundan içiyorum Modelo ama şişesi almıştım. 12 tanesi 13 dolar. Yine de Türkiye'ye göre çok ucuz. Şeyde daha ucuz Walmart'ta bunlar.
Give me that.
Burası fotoğraf bölümü. Look, like that I'm talking about. This is for taking pictures.
This is for passport.
Yeah, I know. Just I want like the for green screen from top taking down.
Mm-hmm.
They say like that.
They have passport picture and thing.
Yeah, they took it. Couple minutes ago I record.
Did you?
Yeah.
Yeah, I Walgreens.
Şuradan
Let me see if I find something cheap.
sigaramızı alalım. What's that?
I might get something just for your tummy.
Hold on.
That's crazy.
I'm going. Evet, böyle de Şeyler var. Mumlar falan. Lambalar, mumlar. Oy, hiç sigara içmedim. Acayip geldiler bana. Sigaram bitti dün akşam.
That's fine.
Yok, almam. Don't get.
This is fine.
Şöyle sigaraları göstereyim size. Bakın sigaralar. Burada kesin pahalıdır. 6.18. Hi, can I get L&M Red Short?
And this one too.
The which one?
Yep.
Let me see an ID, please.
Oh yeah.
Thank you. And total is 7.
And this one?
Yes.
Okay. Here you go.
Okay. Thank
Thank you.
Can I get a receipt?
No, you don't need. Thank you. Have a good day. Receipt'i almadık. Fişi bilmiyoruz şimdi sigarayı kaç aldık. İşte böyleydi arkadaşlar. Burası Walgreen değil. Walgreens'de gördüğünüz her şey var arkadaşlar. Sigaradan şaraba, şaraptan biraya, biradan fotoğraf çekmeye, postkartlar, bilmem neler. Şu anda saat 12.30. Biz daha 1-2 saat bir yapacağız. Eve döneceğiz. Sıcak, sonra akşam belki tekrar çıkarız. Bakın her yer ağaçlık. Bak yeşil yeşil.
Felaket trafik var, görüyorsunuz. Şöyle gölgeden göstereyim. Trafiği görüyorsunuz arkadaşlar. Öğle tatili, yemek molası, herkes bir yerlere gidip yemek yiyor. Saat 2.30'a kadar, 2'ye kadar böyle. 1.30'a kadar falan. 2'ye demeyeyim de. Şimdi biz böyle biraz daha tenha yerlere gideceğiz. Fazla trafiğin olmadığı. Çünkü arabada pişeriz. Şurayı görüyor musunuz? Berbat trafik. Hadi. Sipariş gelince görüşürüz.